Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuzun Gökberk Demirci'nin de jüride olduğu Türkiye Modeli Birincisinden iki bin yirmi iki Türkiye Modeli Birincisi seçimlerinde muhteşem jürilerinde katıldığı en özel geceden en özel görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı çiftimiz Özge Yağız Gökberk Demirci'nin de bu muhteşem ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni ve muhteşem görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. En özel görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle.